Teşekkür ederim. Eyvallah. Ben Benim öldü. Ya bizde Benistan de çok... Oldu. Bizde de öyle o şekilde çok var ya. Benim eniştem de halledi asıl kullandı. Doğrudur. 320 ile öldü. Siktir lan. <laughs> Tıras Allah... olayım derken o ara öldü. Allah rahmet eylesin. Onda da şey vardı. 300 bin liralık bir motor. 300 bin liralık bir motor. Doğrudur. Tır bir anda önüne çıkmış harfiyet kamyonu. Soluyum derken sağ kaybediyor. Maskenin de camı açıkmış. Basınç yapınca gözde çıkmış. Göz buradaydı. İki damar tutuyordu. Ne diyorsun ya? Boynu falan dönmüş. Allah rahmet eylesin. Bolini Eyvallah. Dikkatli olun. Eyvallah. Arkadaşlar, şeytan işi. Yok mu? o kadar da değil. Ne oldu? Hı hı hı. Bizlik bir şey yok değil mi? Hem içki de hem alkol. Hem içki var hem alkol mü var? ne oluyor oğlum? O ne demek lan? Oğlum, oğlum ehliyet yok, alkollü çıkmış diyor. E hem içki hem alkol nasıl oluyor? tövbe <laughs> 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 tövbe. Tamam, kenarda oynayın, bak yolda oynamayın, çarpar bak. Tamam gel kenarda oynayalım. Şurada oynayalım kanka Oooo oh, piti piti Karan mellis lafı Kanka dur şimdi hem içki var hem arkan mı var? Evet Onu asla bırakamayacağım Bir tamam mı? Evet Şimdi biz bizde arkan vardı ya. <laughs> dur dur sakin ol Bursa yollarını çok özledim yani Başım. Ya öyle aklın çıkar. Elinde telefon, Leyla gibi geziyor. <laughs> ya kaşınma işte, kaşınma. Bırak elinden telefonu, arabanı sür değil mi? Motor gerçekten bir değişik gidiyor böyle. Gazı açıyorsun, pırr yapıp bir anda lan ne oldu, nereye gitti, motor nerede falan dersin. Motor gider, sen kalırsın olduğun yerde. ABS, hop. Oooo! <laughs> Anam sümüklü böcek. Ne haber lan? Anne. Herkesin ayda 30 bin kazanabileceğini söyledim. Pek çok insan buna inanmıyor ama ben üniversite... Anne. <laughs> Nasıl gidiyor? Alsam kırılır mı acaba? Ay korkma. Korkma korkma. Oha yapışmış lan yere kalkmıyor. Öf, korvete bak be. Korvet bir zamanlar hayallerimi süsleyen araba. Ne olmuş lan? Çok kalabalık burası. Aç lan yolu. Lan gelme üzerime aç yolu. Aç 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 yolu aç. İşte bir tanesi Tracer öf. Beyaz balinalar gene olayın merkezinde. Yani şimdi torklu makine biliyor musun? Gergin, gergin ha gergin. Doblo'cu işte bu Doblo'cu Doblo'cu Bu adam Doblo'cu Yaklaşmayacağım buna Bak bana hiç tehlike atlattın mı Yok Öyle arkana dönüp bakarsın işte Abi Doblo'culara çok yaklaşmayacaksın Doblocuya nasıl sıfır geçtim? Bak bir doblocu daha. Bir doblocu daha. oku malam. Ver reis. Eyvallah. <laughs> Nasıl yiyeceğim lan ben bunu? Lokum aldım. Ama debriyajı kullanamıyorum o sıkıntı. Ya şuraya koysam düşmez herhalde. <laughs> lan dur lokuma geliyor. Aaa lokumum düştü. Yiyemedim lan. Aha buradaymış. Buldum vallahi. Ana gene düştü. Logum sıkıştı lan araya. Lütfen öyle dur. Lütfen dur. Sadece 2 dakika. 2 dakika orada bekle. Neyse gaz vermiyorum. Gaz verince aha aha gitti gene gitti. Dur sen alacağım canım. Dur bekle dur. Lütfen dur ya. Düşme. Burada düşersen alamam. Allah sekiyorum. Düşme. Düşmedi lan. Helal lan. Abi sıkıştırma arkadan. Lokum düşecek. Son 20 metre dayandı. Bir kalsın kaldı dayan. Adamsın lan. Ay canını yediğim. <laughs> <laughs> Neyse gençler ben lokumu gömüyorum. Hadi eyvallah. Bak bak telefonla konuşuyor. O yüzden beni bile görmüyor şu anda. Haykılmış bile sol tarafa. <laughs> Adamı telefonla konuşturmadık ya. <laughs> Kırmızı ışık durduk. Araba gibi beklemeyin lan girin aralara. Eyvallah. Kazan yap. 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 Ama fazla yapma. Kazan yap. Yap. Yavaş. <laughs> gidiyor mu? Gidiyor tabii. Şurada o kadar hızlı yapma. <laughs> Memo atla burada birkaç bir şey göstereyim onları yapacaksın sen. Bak beni takip et. Oh abi bu motor tek kişi daha güzelmiş ya bom, bom, bom. Oh, ne güzel dönüyor lan bunda Oğlum bu var ya acayip şey bir <laughs> şey Çok güzel lan bu Oğlum güzel. Bak manyak bak geçecek ha. Lan oğlum dur lan dur. Ben öyle söyledim geçersin diye. Şu <laughs> telefonu kafadan bir kaldırsın ama. Ya, <laughs> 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 şey yok şey <laughs> <seviyorsam. gülüyor> Eee s... ee ne... ne Böyle gerekiyor. Bir tane resim var tamam. Bir araba var. Orada bir tane motor var. Araba böyle üstüne çıkışır. Şimdi Hadi geç hadi. <gülüyor> gez gez. <gülüyor> gidiyor bak gidiyor hadi. <gülüyor> bak bak. <gülüyor> Olha o Céu, vai